Evet arkadaşlar, bugün İzmir'den 1.8 GDI 99 model bir aracımız gelecek. Onu bekliyoruz. Aracın sıkıntısına bakacağız cihazla. Ondan sonra işlemimize başlayacağız. Bakalım sonuç ne olacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bağlandık. Bakayım arıza neymiş. Yakıt basınç hatası, yakıt pompası veriyor.
Evet.
Hava akış metre vermiş. Şu ikisi hava akış metre. Araba böyle dalgalanma falan yapıyor mu sürekli mesela?
Yapmaz mı?
O hava akış metrede sıkıntı olabilir yani. Ya da yakıt basınçtan dolayı bu arızayı da verebiliyor yani.
He. Bu hava dediğin şu oynayan ibre değil mi? Devir saatinde.
Ha, sürekli oynuyor aynen böyle.
Oynuyor.
Kendi kendine yapar.
Evet oynuyor.
En az bir 5 litre yağ çıktı. Yağın içinde benzin var. Yağın halini görüyorsunuz. Su gibi. Benzini yağa veriyordu. Pompadan kaynaklı. Pompayı değiştirdik. Şimdi yağını değiştiriyoruz. Yağ filtresinin içine direkt araç yağsız çalışmasın diye şöyle yağı yedirelim. Conta yerine tam otursun diye, tam tutsun diye yağ kaçırmasın. Evet.
Evet. Şeyler bu.
Aynen normal bu.
1.6 mı?
1.6 bujisi yanmış hatta abi. Bak. Yanık bunlar.
Evet. İpleri yanmış.
Bu da şey yapar.
Ateşte mi?
Kas böyle yapar bak araba.
Evet.
Yapar. Ve araba çiğ atar. Büyük ihtimalle de zaten çiğ atıyor bak.
Zaten çok benzin kokuyor ya.
Ya abi zaten şey pompa da bozuktu işte. Neyse onları bir temizleriz de bir temizleyelim onları.
Ha bir tıklama var.
Demek ki çok sağlam.
Arabanın altı tıklıyor ama yaptırmamış adam.
Ha.
Demek ki sağlam.
Nasıl bir şey ya?
Abi hepsi yanık bunların abi.
Hepsi yanık değil mi?
Yanık.
Evet.
Boş değil abi. NGK olacak.
Boş değil işte.
Neydi onlar?
NGK, NGK.
Boş.
Şey yazıyor ya, yabancı şey yazıyor.
NGK. Bunun orijinal bujisi NGK abi.
Evet. Gittim bakalım onlara şimdi.
Yok, hava oluyor yani basınç.
Evet. Ama bak usta başladı yapmaya.
İşte pompa bu abi. Ay. Bunun içinde abi plakalar var böyle. İnce plakalar. Pompanın içine geçiyor. Senin şu bozuk. Şu kafa var ya.
Evet.
Bu kafa şey yapmıyor. Kaçırıyor. Basıncı kaçırdığı için de yağ şey benzini şeye veriyor.